Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Yerel mahkeme ahmak davasından dolayı Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis ve dört yılda siyaset yasağı cezası verdi. Sizce İmamoğlu hak etti mi etmedi mi efendim?
E, kesinlikle bu siyasi bir karar. Yani e, tabii ki değil.
Hukuki değil, siyasi.
Yani İmamoğlu da güçlü bir rakip. E, tabii rakipleri belli oluyor zaten.
Bertaraf etmek için mi?
Tabii ki belli zaten, öbür güçlü rakip şu an nerede?
Peki ters tepmez mi bu?
E, Yani ters teper, halkımız biliyor, her şeyin farkında. Tabii ki ters tepecek. E, bunların ülkeyi e, eline geçirip, iktidarı ele geçirip, geçirip e, yani şöyle söyleyeyim, halk biliyor, her şeyin farkında.
Bir nevi kendi ayağına sıkmak gibi bir şey.
Daha önce de seçimler iptal oldu biliyorsunuz.
Evet.
E, daha fazla oy aldı. sekiz yüz bin oy farkla aldı. E, İmamoğlu'nun arkasındayız, her türlü destekleyeceğiz.
Aday olsa kazanır mı efendim İmamoğlu?
E, kesinlikle şu anda en güçlü aday Selahattin Demirtaş'tan sonra odur. E,
Peki İmamoğlu sizi dinlese ne söylerdiniz?
Ya İmamoğlu e, bizi dinlese şöyle, halka güveniyor. Zaten akıllı bir insan. E, bence bu mahkemede siyasi bir mahkeme olduğu için siyasi yasak getirilebilir, belki böyle olabilir ama İmamoğlu'yu silmek mümkün değildir. Çünkü başarılı bir belediye başkanı, başarılı bir siyasetçi kesinlikle.
Halkalar çalışıyor. İlk genel seçiminde hem milletvekili hem cumhurbaşkanına oyu kime vereceksiniz efendim?
E, tabii ki e, mevcut hükümetin karşısında en güçlü aday kimse ona vereceğiz.
Stratejik.
Kesinlikle.
Stratejik o.
Evet.
Kimisi battık, kimisi uçtuk diyor.
Evet.
Sizce uçtuk mu battık mı, yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yani burada yüz kişiye sorarsak doksan dokuzu aynı şeyi söyleyecek. Ee, ülke ne durumda olduğumuz belli. Enflasyon karşısında eziliyoruz her gün. Ee, aldığımız...
İHA diyorlar, SİHA diyorlar, köprü diyorlar, Marmaray diyorlar, lokanta dolu, pastane dolu, AK Parti'leri sorunca öyle diyorlar.
E, tabii tabii A Haber de öyle söylüyor. Yani A Haber izlediğimiz zaman yani çok farklı bir ülkede yaşıyoruz sanki.
Ver mehteri.
Ama tabii ki kesinlikle öyle değil.
İsviçre.
Yani çok kötü bir durumdayız. Görüyoruz her şeyi. Tabii el, elimizdeki telefonu amcalar söylüyor hep.
O zaman batan taraftayız.
Telefonu taksitle alıyoruz. Yani e, iki senede ancak taksitlerini ödeyebiliyoruz telefonu.
Tabii ki o bir ihtiyaç artık yani.
E yani işte öyle öyle görüyorlar. İnsanlar yemek yerken aa bak hani para yok diyorlar.
Nereye gidiyor Türkiye? Ha onu diyorlar. Türkiye nereye gidiyor? Ne olacak?
Yani Türkiye nereye gidiyor? İçi boşaltıldı Türkiye'nin. Şu anda biliyorsunuz işte yeni ek vergiler getirildi. Ee, geçen bir siyasetçi daha söyledi bunu. Şeytanın aklına gelmeyen şeyler bunların aklına geliyor. Ben ş- ben şöyle düşünüyorum.
yüz liralık kartlar.
Bunların hocalarından bence bunları öğrendiler. Ee, hocaları belli, terör örgütü şu anda e, lideri. Bu çok taktikler yaptı.
Ha, FETÖ.
Evet, bunlar öğrencileri. Yani bunlar da ya tabii ki tabii kesinlikle oradan hiç korkmadan ben bunu söylüyorum.
Oradan öğrendiler.
E, oradan öğrendiler ve her şeyi yapabiliyorlar gerçekten yani.
Aklı hayale gelmiyor sistemler.
E, hiç gelmeyen şeyler yani savunma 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 sanayimizde ya zaten savunma sanayimiz güçlü, bunu biliyoruz.
Kredi kartından.
E, güçlü bir ordumuz var. E, ama tabii savunma sanayinden çok e, bana göre bilmiyorum şimdi e, belki de ceza alacağım bunu söylemekle ama El, El Nusra'ya gönderdiği silahların parasını sanırım bizden alacaklar. Ben öyle düşünüyorum, evet.
Mesela çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygılar sunarım.